Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli, kesinlikle asla dağılmayan, her zaman yaptığım sulu köfte tarifimi paylaşacağım arkadaşlar. Ben daha önceden sulu köfte tarifimi denemediyseniz eğer şiddetle tavsiye ediyorum. İnanılmaz lezzetli diyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle köftemize girecek olan soğanımızı ayarlıyoruz arkadaşlar. Soğanımızı incecik şekilde robotta kıymamız gerekiyor. Burası çok önemli. Daha sonra büyük bir cam kaseme 500 gram kıymamı ve 1 adet yumurta, 1,5 tatlı kaşığı reyhan olmazsa olmaz, 2 tatlı kaşığı tuz, pul biberi, karabiber ekledikten sonra kontrollü bir şekilde kıvamını ayarlayarak 1 su bardağı ince bulgur koydum. Daha sonra doğramış olduğum yarım demet maydanoz. En sonunda kıymış olduğum soğanlarımı ekleyerek köfte hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Malzeme listesini açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi elimle biraz yoğurduktan sonra tekrar bulgur gerekip gerekmediğini kontrol ediyorum ve gerektiğini düşünüp yarım su bardağı tekrar ekliyorum. Yarım su bardağı bulgurumu da ekledikten sonra köftemi yoğurmaya devam ediyorum. Kollarımız yorulana kadar uzun bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Köftemi yoğururken bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomun sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Köftenizin tam kıvamda olması ve çok çabuk toparlanması için bu hareketi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Burası çok önemli. Hamurunun çok koyu, sert bir kıvamda olması gerekiyor.
Evet, gördüğünüz gibi köftemi yoğurdum. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Elimizle yuvarladığımız zaman asla dağılmayacak. Sıkı bir hamur olacak. Bakın böyle ayırdığımız zaman lif lif oluyor. Daha sonra kenara su alıyorum ve köftemi yapmaya başlıyorum. Öncelikle böyle silindir şekilde ince yuvarlıyoruz. Daha sonra küçük küçük parçalar koparıp tepsime alıyorum. Bu aşamada yapışma olmadığı için unlamanıza falan gerek yok. Bu kolaylığı size de göstermek istiyorum. İlk etapta ben bu şekilde küçük parçalar koparıyorum ve daha sonra elimle yuvarlamaya devam ediyorum. Yuvarlamadan önce mutlaka iki elinizin arasında sıkıştırmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu sayede yuvarladığınız zaman çatlamalar falan olmayacaktır. Evet, köftelerim bitene kadar yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftelerimin hepsini yaptım. Tam bu kadar çıktı. Yani burada 2 pişirimlik, hatta patatesli yapacağımızı düşünürsek 3 pişirimlik rahat var. Evet, şimdi sulu köftemizi yapmaya başlıyoruz. Tencereme yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettikten sonra bir dolu yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası ekledikten sonra salçanın çiğ kokusu çıkana kadar çeviriyoruz yağda. Daha sonra doğramış olduğum 3 küçük patatesim vardı. Orta boy, 2 tane orta boyda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Onları böyle kuşbaşı şeklinde doğradım ve ilave ediyorum. Patatesleri de biraz yağda çevirdikten sonra sıcak suyumu ilave ediyorum.
Evet, suyu da ekledikten sonra şimdi köftelerimi ilave ediyorum. Daha sonra biraz karıştırıp baharatlarını ilave edeceğim. Sulu köfteye en çok yakışan reyhan ilave ediyorum tekrardan. 1,5 tatlı kaşığı, 2 tatlı kaşığı tuz ve biraz da şeker ilave ettim ki salçanın ekşi tadı kırılsın. Burada videoyu yanlışlıkla kesmişim. 1 tatlı kaşığı da pul biberi ilave ettim. Acı sevmezseniz eğer katmaya da bilirsiniz. Evet, şimdi ocağımın altı yüksek ateşte kapağını kapatıyorum ve kaynadıktan sonra kısacağım. Evet, gördüğünüz gibi yemeğim kaynamaya başladı. Bu aşamada kapağını tekrar kapatıyorum ve orta ateşe alıp ağır ağır pişmesini sağlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sulu köftem ve patateslerim lokum gibi piştiler. Şimdi sizin için servis yapacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sulu köftem pişti. Hem köfteler hem de patatesler gayet güzel lokum gibi oldu. Hemen şimdi size köftelerin kıvamını göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel oldu ve taş gibi, kesinlikle siz de görüyorsunuz. Asla dağılma yok. Bakar mısınız? Şöyle kesmek istiyorum. Bakın, kaşığı bayağı bastırmam gerekiyor kesilmesi için. Bayağı bir zorladı beni. Asla dağılma yok. Lezzeti de çok güzel. Bakar mısınız içine? Çok güzel pişti ve dediğim gibi asla dağılma yok. Tadı, tuzu, lezzeti tam istediğim gibi oldu. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bu şekilde yapın ve sevdiklerinizle paylaşın diyorum. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.